Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir'deki Sasalı Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Burada birbirinden ilginç hayvanları görmek mümkün. İlk olarak dev yılanları izleyebilirsiniz. Gerçekten büyüleyici. Ardından aslanlara bakmaya gidiyoruz. Şanslıyız ki aslan bize dişlerini gösteriyor, dişlerine bakar mısınız? Bir de papağanlar var, renkleri ve sesleriyle göz kamaştırıyorlar. Papağanlar serbest bir şekilde insanlarla kaynaşıyorlar. Kaplumbağayı da ziyaret edip bir sonraki durağa gidiyoruz. Sadece ilginç hayvanlar değil, birbirinden güzel bitkiler de mevcut. Bir sonraki durak timsahlar. Yakından görme fırsatı gerçekten çok güzeldi. Devasa filleri unutmuyoruz, iki çeşit fil gördük, birbirlerinden farklılardı. Maymunlar sanırım buradaki en hareketli canlılar, birbirleriyle oyun oynuyorlardı. Sıradaki hayvan kurt ve kurtların ulumasına denk geldik. Son durağımız sırtlanlar, birbirleriyle oynarken onları da yakaladık. Eğer İzmir'e gelirseniz, Sasalı Hayvanat Bahçesi mutlaka uğramanız gereken bir yer. Görüşmek üzere. Daha fazla video için beğenip abone olmayı unutmayın.